Çözüm sürecini soruyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Bir çözüm olacak mı?
Vallahi bu şekilde giderse çözüm olmaz. Demirtaş'la masaya oturulmadığı müddetçe. Bence çünkü halkın çoğu Demirtaş tarafında. Bugün bir kısım ne kadar Abdullah Öcalan'ı savunsa da bir kısmı Demirtaş'ı tutuyor.
Çözüm sürecini soruyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Çözüm sürecini Erdoğan'ın samimiyetine inancım yok. Yani Erdoğan yine Kürtleri kullanmanın peşinde. Yani boş çıkacağını umut ediyorum. Attığı kayyumlarla bir yandan çözüm sürecini başlattığını söylüyor. Bir yandan operasyonlara devam ediyor. Kayyum atıyor. İstanbul'da gene kayyumlar atıldı. Erdoğan'ın ne dediğine ne güvenim ne inancım var.
Çözüm süreci hakkında benim fikrim şu yani. Siyasete baktığımızda genelde önü açık bir siyaset yok. Verilen tarihler arasında çözüm olacağını zannetmiyorum. Çünkü hani daha öncesinde Erdoğan da dediği gibi bu çözüm süreci buzdolabına çıkartılıp geriye sokulup bir oyalamacadan ibaret yani. Onun haricinde pek bir şeyi olacağını zannetmiyorum. Ve Devlet Bahçeli'nin 21 Mayıs'a kadar çözüm sürecinin halledilmesi, yani daha doğrusu silahların bırakılması adına bir demeç verdi. O demeçe bakarak eğer verilmezse çözüm süreci geri kapatılacağını düşünüyorum.
Çözüm sürecinden hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Valla boştur her şey.
Çözüm süreci inşallah barışla biter. Yani böyle umut ediyoruz. Güzel şeyler bekliyoruz inşallah.
Çözüm süreci falan yalan. Gene böyle o 2012-13 yıllarındaki gibi yapacaklar. Sonra gene yalan olacak. Herkes tuttuğu yerden yanacak. Yani öyle, başka bir şey yok. Çözüm süreci yalandır.
Valla çözüm süreci ne düşünüyoruz? İnşallah olur. Başka ne düşünürüz?
Çözüm süreci olsa hepimiz için iyi olur. İstiyoruz.
İyi bir şeydir. İnşallah olur. Hepimiz umutluyuz. İnşallah iyi şeyler olacak.
Çözüm süreci güzel bir şeydir. Çözüm süreci zaten herkes istemeyen yok ki.
Çözüm süreci zor görünüyor ama yine olursa iyi olur. İnşallah iyi olur. İnşallah herkes rahatlanır.
Çözüm süreci boştur mu? Hepsi aynıdır. Bu millet begatiye.
Kürt olarak em desteklemiştik. AKP mesela devlet hükümet gav babêji. Kongre gel çinka xwe top bikin, me top kiriye. Hükümet gavekê bavê wê çê bibe. Hükümet tu gavan nabêji. Çözüm süreci diye CHP kayyum abi ser CHP, kayyum abi ser Demi, bütün belediyeler kayyum abi ser. İle çağ çözüm süreci çeki çê navana. Şuxar gündemê de giştiki ez veya zanım.